Merhabalar değerli SGK360 izleyicileri. Bugün yurt dışında yaşayan milyonlarca vatandaşımızı ve mavi kartlı dostlarımızı yakından ilgilendiren hayati bir konuyu tüm detaylarıyla masaya yatırıyoruz. Yurt dışı borçlanması. Gurbette geçen yıllarınızı Türkiye'de nasıl emekli maaşına dönüştürebilirsiniz? 2026 yılı güncel maliyetleri ne kadar oldu? Ve en önemlisi binlerce dolar, euro tasarruf etmenizi sağlayacak o gizli püf noktası nedir? Hepsini tek tek anlatıyorum. Başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve destek için beğenmeyi unutmayın. Çünkü sosyal güvenlikte bilgi paradır. Öncelikle kimlerin bu haktan yararlanabileceğine bakalım. Türk vatandaşı olarak yurt dışında geçirdiğiniz süreleri borçlanabiliyorsunuz. Erkekler için çalıştığınız süreler ve bu süreler arasındaki bir yıla kadar olan işsizlik dönemleri dahil. Kadınlar için en büyük avantaj burada. Çalışmasanız bile yurt dışında ikamet ettiğiniz süreleri borçlanarak emekli olabilirsiniz. Mavi kartlılar için ise Türk vatandaşlığından izinle çıkanlar da vatandaş oldukları süreleri borçlanabilirler. Ancak burada tarihlerin doğru tespiti çok kritik. Şimdi gelelim en çok merak edilen kısma. Cebimizden ne kadar çıkacak? Yurt dışı borçlanmasında prim oranı brüt asgari ücretin %45'idir. 2026 yılı itibarıyla güncel rakamlar şu şekilde. Günlük en düşük taban fiyat 450 TL 45 kuruş. Aylık yani 30 günlük fiyat 13.513 TL 50 kuruş. Yıllık 360 gün üzerinden hesaplanıp yaklaşık 162.162 TL'dir. Eğer daha yüksek emekli maaşı almak isterseniz günlük 3378 TL'ye kadar ödeme yapma hakkınız var. Ancak unutmayın, ödemeyi tahakkuk cetveli size ulaştıktan sonra 3 ay içinde peşin yapmanız gerekiyor. İşte videonun en can alıcı noktası, yani SGK 360 altın ipucu. Birçok kişi bilmiyor ama 2019'dan sonra yapılan yurt dışı borçlanmaları artık Bağkur yani 4B sayılıyor. Bu Da daha fazla prim günü ve bazen daha düşük maaş demek. Ancak dikkat! Eğer yurt dışına gitmeden önce Türkiye'de bir gün bile SSK yani 4A girişiniz varsa emeklilik yaşınız ve şartlarınız çok daha avantajlı olabilir. Eğer hiç girişiniz yoksa borçlanma yapmadan önce Türkiye'ye geldiğinizde kısa süreli bir SSK'lı işte çalışmak gibi stratejileri mutlaka bir uzmanla değerlendirmelisiniz. Bu küçük adım emeklilik hayatınızı kurtarabilir. Başvuru yaparken şu belgeleri hazırlamanız şart. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Hizmet belgesi. 2. Pasaport ve kimlik. Giriş çıkış tarihlerini gösteren sayfalar veya e-devlet dökümü. 3. Dilekçe. SGK'dan alacağınız borçlanma talep dilekçesi. 4. İkamet belgesi. Çalışmayan kadınlar için yurt dışı ikamet belgesi. Sonuç olarak yurt dışı borçlanması bir yatırım planıdır ve hata kabul etmez. Sorularınızı yorum kısmına bekliyorum. Her birini tek tek cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.